Şirket tarafından yürütülmekte olan tehlikesiz atıkları toplama ve ayırma faaliyetlerinin durdurulmasına ve 17 kişinin iş akitlerinin sonlandırılmasına karar verildi. 2022'ye kadar iyi bir gidişat vardı ama 2023'te ve bu sene brüt kar marjı bile negatif. Yani yurt içi ve yurt dışı satışları maliyetlerini dahi karşılayamıyor ve şu anda mali durumu çok çok iyi değil. En azından gelir tarafında baktığımız zaman çok iyi olmadığını görüyoruz. Evet, haftayı kapatıyoruz. Borsa tarafında, Borsa İstanbul tarafında sıkıcı bir hafta, kripto tarafında daha heyecanlı bir hafta olduğunu gördük. Ayrıca açıklamalar vesaire oldu. Bunları zaten sizlerle beraber değerlendirdik. Şimdi gelelim bugün neler oldu ve dün kripto ile ilgili bir video attığım için sizlere dünü de tabii ki de ekleyeceğim buraya. KKM düşmeye devam ediyor. 26.2 milyar TL düştü. 1.2 trilyon TL'ye geldi. PPK metnine bakıldığı zaman dikkat çeken konulardan bir tanesi gıda enflasyonundaki katılık. Bu gıda enflasyonundaki katılığı faizle vesaire çözmek mümkün değil. Gıda ve konut gibi alanlarda politika değişiklikleri gerekiyor. Çok yanlış politikalar uygulandığı için orada değil faizi %50, %200 yapsanız yine o enflasyonu düşüremezsiniz. Çünkü orada arz talep dengesinde bile bozukluk var plansız tarım olduğu için ve hayvancılık tarafında da tabii ki. Ama Brezilya'dan getiririz yani, olacak bir şey olmaz. <laughs> Dayanamıyorum, ne yapayım. Neyse. Onun haricinde piyasalarda bir sahte dolar muhabbeti dolanıyor. Yani ortalık karışmış durumda. Yok dolar almasınlar diye böyle söylüyorlar vesaire diyorlar da ben ona çok katılmıyorum. Yani dolarizasyon şu anda zaten en düşük seviyelerinde. Hani bunu yapmak isteseler işte insanları dolardan korkutmak için sahte dolar var piyasada gibi bir söylenti yaymak isteseler dolarizasyonun %70'in üzerinde olduğu dönemde yaparlardı. 2017 senesinden bu yana en düşük seviyesinde olduğu bir noktada dolarizasyonu yapmazlar. Zaten hani insanlar doları salmış durumdalar şu anda. O yüzden bu tarafta ben gerçek olabileceğine inanıyorum bu konunun ve çok riskli bir konu. Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlatmış. Resen de şey demek, kendiliğinden yani inisiyatif kullanarak. Yabancı yatırımcılar 272 milyon dolarlık hisse satışı yapmış demiştik. 814 milyon dolarlık da tahvil satışı gerçekleştirdi. Özellikle bu Aralık ayındaki faiz indirimine kapı açılmasıyla beraber carry trade'in çoğu gitti. Gayri safi yurt içi hasıla 2024'ün 3. çeyreğinde ilk tahmini zincirlenmiş hacim endeksi olarak bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %2.1 olarak arttı ama 2.6 bekleniyordu. Türkiye ekonomisi beklenenden daha düşük bir büyüme gerçekleştirdi. Bu tarafta Mehmet Şimşek'in açıklamaları var ama biliyorsunuz Mehmet Şimşek hep pozitif böyle Pollyanna, hep her şey çok güzel ama bu tarafta baktığımız zaman gerçekten özellikle faizin yüksek durmasıyla beraber bazı şirketler ve sektörler zorlanabiliyor. Büyüme tarafında da bunu net bir şekilde görmüş olduk. BDDK verilerine göre bankacılığın net karı geçtiğimiz senenin aynı döneminden bu senenin Ekim ayına kadar %20, %17'lik bir artış sergilemiş ve 55 milyar TL olmuş. Ama %17'lik bir artış tabii ki de enflasyonun altında kaldığı için reel olarak bankacılık tarafındaki karlar erimiş. Fransa Merkez Bankası Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası üyesi beyefendi Avrupa Merkez Bankası'nın Aralık ayında büyük bir faiz indirimiyle kapıyı açık tutması gerektiğini ifade etti. Kapıyı aralık tutmasını ifade etti. Ayrıca Fransa'da bir büyüyen siyasi kriz var.
Bu taraftaki siyasi krizle beraber Fransız tahvillerinin 10 yıllık devlet tahvillerinin getirileri valla borç içinde boğulan Yunanistan tahvillerinin aynı seviyeye gelmiş. Avrupa tarafında özellikle Almanya ve tabii ki de işte Fransa'yı görüyoruz, İngiltere'yi görüyoruz. Ciddi sıkıntıları var bu ülkelerin. Özellikle otomotiv tarafı Avrupa'nın toplam ekonomisinin %8'ini oluşturan <laughs> otomotiv tarafında Çin patlatıyor şimdi. BYD tedarikçilerine talepte bulunmuş, %10 daha fazla, daha da indirin demiş yani bu gönderdiğiniz, tedarik ettiğiniz ürünlerin fiyatını %10 daha fazla indirecek ki BYD de daha ucuza satabilecek. Burada tamamen ben işin ticari boyutundan daha ziyade, yani Çin'in mesela bu BYD Chery gibi otomobillerinin ticari faaliyetlerinin, kar marjı gütme faaliyetlerinin yanı sıra Avrupa'yı, başta Almanya olmak üzere Avrupa'yı sanayisini ve ekonomisini çökertmek üzere yapıldığını düşünüyorum. Bunlar sadece Rusya'nın Ukrayna'ya saldırma konusu böyle bugünden yarına bir şey değil. Büyük ihtimalle bir planın işletilmesiyle alakalı bir konu. Bakalım neler olacak ama bence düğmeye basıldı artık. 3. Dünya Savaşı'na doğru net bir şekilde gidiyoruz. Belki değiştirirse bu işi, durdurursa Donald Trump durdurur. Ve ilginç bir şey, Suriye Milli Ordusu Halep'teki işte bu İdlib vesaire bölgelerdeki muhalifler rejime karşı Halep'e doğru bir saldırı başlattılar. Ve bu saldırı 3 günde bir resmen bir yıldırım harekatı gibi meydana geldi ve Halep'e girdiler. Baya baya işte yıllar süren çatışmalar sonucu kaybettikleri Halep'i 3 günde geri almayı başardılar adamlar. Birçok mahallesine girdiler. Niye geri aldılar diyorum? Çünkü Suriye televizyondan yapılan açıklamaya göre rejim askerlerine geri çekilme emri verilmiş. Belli bir noktaya kadar geri çekilin diye. Çünkü yıldırım harekatı olarak yapıldığı için hazırlıksız yakalandılar ve dağıldılar resmen. Hani ciddi şekilde bayağı dağıldı rejimin askerleri. O yüzden rejimde daha fazla kayıp vermemek, geri çekildikten sonra toparlanıp planlı bir saldırı muhtemelen yapmak için bir geri çekilme talimatı vermiş. Başkan Orban da diyor ki, Macaristan Başbakanı Orban, Ukrayna'dan şok edici haberler geliyor. Ukrayna topraklarına yapılan Rus hava saldırıları sonucu Amerikan ve Fransız askerleri hayatını kaybetti diyor. Yapacak bir şey yok abi, orada ne işleri varmış. Tabii ki bunu artık cevap gelir mi gelmez mi o işin ayrı bir noktası. Bir de size savaş bölgelerini göstermek istiyorum. Bakın Halep tarafında özellikle şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Yeşil çizgiyi. Onun sağ tarafı mesela Suriye Milli Ordusu'nun ele geçirdiği bölgeler değildi. Ama bakın Halep'i görüyorsunuz burada. Halep'in içerilerine kadar girdiler. Burası Halep, Aleppo diye yazılıyor. Sol tarafında bazı mahallelerine kadar girdiler. Güneyimizde de tekrardan jeopolitik riskler ortaya çıkmaya başladı. Halep eğer kapanırsa buradan El Bab'a kadar Tel Rifat tarafı, YPG'nin kontrolünde bulunan Tel Rifat tarafı bir kıskacı alınmış olacak. Burada nasıl bir planlama var, ne amaçlanıyor bilmiyorum ama burası şu anda bu şekilde. Ukrayna tarafında ise Rusya'nın çatışma bölgelerindeki ilerleyişi devam ediyor. Ve genelde zaten savaşlarda şöyle ilerler. Yani ilk hat çok katıdır. İlk hattı geçmek çok zordur. Çok uzun sürer. İkinci hat biraz daha kolay. Üçüncü hat biraz daha kolay derken yarmalar ve dağılmalar savaşın sonlarına doğru çok çok hızlı bir şekilde gelir. Ve işte savaşın ilk 2 senesi örnek veriyorum 10 kilometre ilerlersen 3. senedeki kırılmadan sonra 70-80 kilometre, 100 kilometre belki ilerleme fırsatın olur.
Bence Rusya şu an son olarak o aşamalara geldi. Bu savaş ya bu şekilde bitecek ve Rusya'nın kazandığı toprakları Rusya'ya devredecekler ya da Rusya ilerlemeye devam edecek hiç kimseyi tanımadan ve gücünü de arttırarak gelen karşılıklara daha sert karşılık vererek devam edecek. Burada bence aslında Rusya'yı, Putin'i değil de Avrupa'yı ve Amerika'yı takip etmek lazım. Çünkü Putin şunun garantisini veriyor. Yani siz bana atarsanız ben de size atacağım abi diyor. O yüzden önemli olan önce bu tarafın atıp atmaması. Bunlar da jeopolitik riskler olarak karşımıza çıkıyordu. Bunları da anlatmış olalım. Şimdi Cevdet Akçay önemli bir açıklama yaptı. Yani daha doğrusu önemli bir konuşma yapmış. Bu Londra'da gerçekleştirilen toplantılar, yatırımcılarla gerçekleştirilen toplantı enflasyon artışının yavaşlamasıyla birlikte Merkez Bankası'nın döviz müdahalelerinin azalacağını ifade etti. Bunun şöyle bir önemi var. Resmi bir ağızdan Merkez Bankası'nın dövize müdahale ettiğinin ilk defa açıklanmış olması bu tarafta. Tabii ki de biz bunun böyle olduğunu biliyorduk ama bizimle dalga geçer gibi tabii ki ne diyorlardı? Böyle bir durum yok diyorlardı. Tabii ki de yalan. Yani zaten grafiğe baktığında bile onu net bir şekilde görebiliyordum. Yani enflasyon ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Merkez Bankası dolara müdahale ediyor. Serbest piyasa diye bir şey bırakmamışlar. Her yerden bir şeyler kurcalıyorlar, bozuyorlar vesaire. Bakalım bu şartlarda Allah sonumuzu hayretsin nereye kadar gideceğiz. Borsa İstanbul tarafı gerçekten bu hafta ölü toprağı vardı. Üzerinde 5 bar görüyoruz. Bu 5 barı da inanılmaz kararsız, inanılmaz belirsiz, çok dar bir alan içerisinde hareket eden, yani yaklaşık olarak %1,5'luk bir alan içerisinde yukarı aşağı yukarı aşağı git gel yapan bir Borsa İstanbul tarafı gördük. Diğer piyasalar sakin. Amerika'da Şükran Günü var. Şükran Günü tatili geliyor. Ve bunun haricinde de Bitcoin tarafında tekrardan 100 bin dolar seviyeleri denenmeye devam ediyor. Hatta şu anda an itibariyle 98.494 ve heyecanlanmış, hareketlenmiş durumda Bitcoin. Şayet bugün 100 bin doların üzerine geçilirse veya bugün değil bu hafta veya önümüzdeki haftalarda ve kalıcı olunursa Bitcoin için gerçekten çok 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 daha pozitifim ve kripto paralar için aynı şekilde pozitifim. Bu tarafta da altcoin'ler tarafında da hararet devam ediyor. Ben oradaki stratejimi zaten orayla ilgili stratejimi dünkü videoda da sizlerle paylaşmıştım. Kripto paralar tarafı da genel anlamda böyle. Kıymetli madenler tarafına baktığımız zaman da orada bir dip bölgede karar bölgesi olduğunu düşünüyorum ben buraların. Yukarı doğru bir hareket olacak yoksa aşağıya doğru hareket derinleşecek mi? Bunu önümüzdeki günlerde altın tarafında hep birlikte izleyip göreceğiz. Onun haricinde ısı haritasına baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nda, Aselsan'da, BİM'de bu bir cuma satışı olabilir. Yapı Kredi'deki sert satış cuma satışıyla pek alakalı değil muhtemelen ama gün içerisinde aslında iyi gidiyordu. Sonlara doğru bir satış geldi. Bu bir hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcının yaptığı cuma günü satışı olabilir. Bu şekilde karşımıza çıkabilir diyelim. Onun haricinde Matriks tarafına geldiğimiz zaman kontratlara baktığımızda dünkü kontratlarda İş Bankası'nın biraz alım biraz kapattığını, Bank of'un yine satış tarafında yer aldığını görüyoruz. Bank of biraz daha günlük oynuyor. Ama toplam vadeye baktığımız zaman Aralık vadesine işin hala 199 bin, Bank of America'nın da 92 bin kontratı olduğu gibi burada durmaya devam ediyor. Bunu şimdi bir cebe koyduk. Bugünkü hacim 138 milyar TL. Neydi bizim Rallimetremiz. Rallimetre tarafındaki gelişmelere baktığımız zaman bir 150 milyar TL'nin üzerinde hacimler bekliyorduk. Şu anda yok. Kontratlarda düzelme bekliyorduk. Şu anda yok. Fonlara para girişi bekliyorduk. Şu anda yok. Ama 9400 üzeri kapanışlar şu anda gerçekleşmiş durumda. 4'te 1. Ancak kontratlarda kapanma olmaması, fonlara hala hisse senedi fonlarına para girişi olmaması ve 150 milyar liranın üzerinde hacim olmaması beni hala ürkütüyor. Burada ama emin olun önemli olan nokta şurası. Bu haftanın da bu kadar belirsiz ve yatay geçmesinin sebebi önümüzdeki haftaki enflasyon beklentisi. Enflasyon ne gelecek? Enflasyon %2'nin altında gelirse ben size söyleyeyim Aralık'ta faiz indirimleri başlar. Enflasyon %2'nin üzerine gelirse başlamaz. Ama bizim Türkiye'de şöyle bir olay var. Enflasyon verisine göre faiz indirilmiyor. Faiz indirilmek istendiği için enflasyon verisi ayarlanıyor. Bakın göreceksiniz o enflasyon bu ay düşük gelecek. Neden? Aralık'ta faiz indirmek istiyorlar ve bir bahane lazım. Böyle ters bir ilişki olamaz. Normalde veri